Bu süreçte verilebilecek en doğru karar evimizde kalıp yeni hobiler edinmek, yeni fikirler üretmek olabilir. Bizler evde kalarak başkalarının da hayatını koruduğumuzu unutmayalım ve tabii ki sokak canlarımızı da unutmayalım. Çünkü onların bize çok ihtiyacı var.
Ya evde yatmak, ya yoğun bakımda ya da morgda yatmak. Takdir sizlerin. Evde kal Türkiye.
Dünyayı sarsan bu zor süreçte evde kalmamız elbette bizi etkileyecektir. Fakat etkisi dışarıda olmamız kadar çok olmayacaktır. Evde kal Türkiye.
Ülkemizin içinden geçtiği bu günlere siz de katkı sağlamak istiyorsanız yapacağınız en büyük katkı evde kalmak olacak. Evde kal Türkiye.
Birlik, beraberlik ve dayanışmanın ne denli önemli olduğu bu günlerde bizler de devletimizin çağrılarına uyup evde kalıyoruz. Evde kal Van, evde kal Türkiye diyoruz.
Biz basın mensupları olarak dışarıda olmak zorundayız. Fakat zorunlu olmadığı sürece işlerimizi evden devam etmeye çalışıyoruz. Sen de zorunlu olmadığı sürece evinden çıkma, evde kal.
Aydınlık bir gelecek için evde kal Türkiye, evde kal Van.
Merhaba arkadaşlar, şu an dünyada bir kaos yaşanıyor. Dünyada ciddi bir mücadele veriliyor. Herkes evde bir şekilde kalmaya gayret gösteriyor. Biz de Van Gazetesi ailesi olarak işlerimizi evimizde yürütmeye gayret gösteriyoruz. Sahadaki arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Sağlık, sıhhat diliyoruz. Lütfen siz de evde kalıp hayat kurtarın.
Van Gazetesi ailesi olarak sizlere hizmet vermeye devam ediyoruz. Bunun yanı sıra kendi halkımızın da sağlığını düşünmek zorundayız. Kendi sağlığınızı düşünüyorsanız evde kalın. Tabii ki bizler sahada olmaya devam edeceğiz. Ama lütfen, lütfen evde kalın.